Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Kerem Bursin yeniyle çok güzel bir fotoğraf paylaştı. Yeğenini ziyaret eden Kerem Bürsin'in muhteşem görüntüleri gelmiş oldu. Sizler için Kerem Bursin ve yakınlarından her zamanki gibi muhteşem paylaşımlar geliyor. Sizler için olağanüstü görüntüler getirmeye devam etmekteyiz. Evet arkadaşlar, Kerem Bursin ve yeğeninden gelen çok güzel bir kareni sizler için paylaşmış olduk. Daha da güzel ve hoş görüntülerimiz gelecek arkadaşlar. Sizler için çok özel kareleri paylaşacağız. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Sizler için muhteşem paylaşımlar yapacağız. Olağanüstü görüntüler getireceğiz. Kerem Bursin ve Hande Erçel'in yakınlarından gelen şahane videoları, muhteşem göz alıcı görüntüleri, esrarengiz kareleri sizler için seve seve paylaşmış olacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzu izlemeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.